Facebook'ta yüz dayı kandırmak sosyal deney. Gelin bakalım, merak ettim bu videoyu.
Video hoşuna giderse abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Video başında bunu söylemekten nefret ediyorum. Fakat unutuyorsun. Eğer savcım bu videoya denk geldiyse onu fazla bekletmeden ön açıklamayı yapayım. Bu videonun amacı sosyal medyadaki özellikle yaşlı kesimin dolandırıcılık konusunda ne kadar bilinçli olduğunu ölçmektir. Videoda bulunan kişilerden hiçbir türlü maddi çıkar sağlanmamış ve dayılarımızın emekli maaşlarına dokunulmamıştır. Hatta oltaya gelen şahıslara özellikle uyarıda bulunulup bilinç seviyesi arttırılmıştır. Ayrıyeten izleyen kişilere örnek olmaması için ciddi planlı dolandırıcılık senaryoları yerine daha klasik ve eğlenceye dayalı absürt taktikler seçilmiştir. Bildiğiniz üzere dolandırıcılık ciddi bir suçtur.
Hadi bakalım. Aynen öyle. Haydi bakalım nasıl olmuş.
Son zamanlarda yapay zekanın da gelişmesiyle şeytanın aklına gelmeyecek dolandırıcılık şekilleri türemiş ve bu furyadan en çok nasibini alan emekli kesim olmuştu. En azından söylenen bu. Yaşlı kesimin internetle tanışmasından hatırı sayılı bir zaman geçmesine rağmen hala daha bu tür olaylara kanıyor olmaları ilginç. Bu sebeple gerçekten Facebook'taki özellikle dayıların hala en basit numaralara bile kanıp kanmadığını görmek için bu karanlık ortama dahil oldum. Daha ciddi taktikler deneyerek işin
RRaenee, erkek arkadaşımla Among Us'ta pandemide tanıştık. Dün tam üç yıl üç ay oldu. Hayatımın aşkını anonim bir oyunda buldum ve o oyunda sizden öğrenmiştim. Vay vay vay. Allah bozmasın.
deneysel kısmını öne çıkarmayı isterdim. Fakat başta dediğim gibi hukuki sebeplerden dolayı sorun olabilir. Bu yüzden eğlenceye dayalı ve daha absürt taktiklerle dayıların aklını aldım. Hadi başlayalım.
Hadi bakalım.
İlk önce sıfırdan bir Facebook hesabı oluşturdum. Daha sonrasında elimdeki fotoğrafları post atarak profilin dolu gözükmesini sağladım. Ardından bütün tanışma gruplarına katılarak dayıların radarına girmeye çalıştım. seksen yaş mı? Sanırım burada yıl dört bin. Mezardan eve iletişim kurabiliyorlar.
A, o altmış, bin dokuz yüz altmış, bin dokuz yüz yetmiş, bin dokuz yüz seksendir o ya. Yaş değildir.
Merhaba, ben Zerrin Hanım'ın yardımcısı Hasan. Kendisi bilgili insanlardan hoşlandığı için sizi arayarak üç genel kültür sorusu sormak istiyorum. Eğer bilebilirseniz Zerrin Hanım sizinle görüşecek. Merhaba Kenan Bey.
Merhaba.
Zerrin Hanım sizi gördü, beğendi. Dediğim gibi üç sorumuzu bilirseniz genel kültürünüzün yüksek olduğuna emin olacak kendisi. Daha sonrasında da sizi tanıştıracağım.
Ne oldu? Ne, ne, nasıl oldu?
Sakin olun. Hazırsanız ilk soruyla başlıyorum.
Evet.
İstanbul'u kim fethetmiştir? A. Fatih Sultan Terim, B. ikinci. Mehmet, C. Kanye West, D. Hakan Yağar.
Sultan Fat- Fatih Sultan Mehmet.
Sen de eğer uygun görürsen tanışmak, görüşmek isterim. Paran var mı? Var. Senin var mı? Var. Tamam canım, ben sana para vereyim, sen de bana onu ver. Ee, anlaştık. İlginç bir sohbetti. Adamla resmen kabile ticareti yaptık. Bir muz al, bir para ver.
Para.
Gayet basit. Ben travestiyim, sıkıntı teşkil eder mi? Alo.
Aha arıyor.
Niye cevap vermiyorsun?
Müsait değilim ondan dolayı.
Yok yok, travestiyim dedim diye.
Yok, ne alakası var? Müsait değilim, çalışıyorum ondan.
Sen ayrımcılık yapıyorsun.
Yo, ne alakası var?
Sen çok ırkçı bir insansın.
Yok.
Yazıklar olsun.
Yanlış biliyorum. Şu an çalışıyorum ondan dolayı.
Tamam, bir yüz T L cep bank yap, anlaşalım. Ne haber? Kötüyüm. Ne oldu? Hep iyi ol. Tefeci olan borcumu ödeyemedim. Onlar da evimi taradılar. Ayağımdan vuruldum, yerde uzanıyorum. Şerefsizler. Sizin gibi bir bayana niye yapmışlar?
Şerefsizler.
Bilmiyorum. Siz burada olsaydınız onları döverdiniz değil mi? Evet canım. Çok etkilendim. Sizinle ciddi düşünüyorum. Sizinle evlenmek isterim. Tamam, yaş kaç? Hatta şimdiden sözleşelim.
Tamam yaş kaç?
Benimle evlenir misin? Ee, tefeciye borcu olan bir kadınla evlenmek pek de iyi bir fikir değildi Kerim. Şimdi cezasını çekeceksin. Merhaba Bey.
Merhaba.
Ben tırnakçı Cemil Bey'in avukatıyım. Eşiniz Zerrin Hanım maalesef kan kaybından hayatını kaybetti. Üstündeki borçlarını sizin ödeyeceğinizi söyledi. Nisan ayının sonuna kadar ödemeyi tahsil etmemiz gerekiyor. İyi günler. Müsait değilim. Ben eşi değilim zaten. Mesajları okuyun. Ben kabul etmedim. Ben bilmem Kerim. Nisan sonunu ödeyeceksin.
Ben kabul etmedim diyor.
Engelledi. Ya buna da inanmış olamazsın ya. Şu adam operasyon esnasında sürekli arayıp duruyor. Bir mesaj atacağım. Dur, sana yazacağım zaten. Delireceğim. Merhaba. Merhaba. Ne yapıyorsun? Hayatı
Arıyor direkt la.
ne kadar...
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Bu dayı demek ki dem- demiri büker bu, demiri demiri.
Ya dur da yazayım a**ayım.
Belli bu, kaldırmış.
Beyefendi merhabalar.
Merhabalar.
E, nasılsınız?
Allah'a şükür iyiyim. Siz nasılsınız?
E, teşekkür ederim efendim. Söylediğim gibi ben Zerrin Hanım'ın asistanıyım. Kendisi biraz tanışacağı insanlar konusunda titizdir. Genel kültürü yüksek insanlar aradığı için tanışmadan önce üç kısa soru sormamı talep ediyor.
Evet, evet.
Sorulara başlıyorum o zaman.
Başlıyor.
Aşağıdakilerden hangisi Avrupa ülkesi değildir? A. Amerika, B. Almanya, C. İtalya, D. Portekiz.
Türkiye.
Şıklarda Türkiye yok. Amerika, Almanya, İtalya, Portekiz arasından seçmelisiniz.
Amerika.
Doğru cevap, tebrik ediyorum. İkinci soru geliyor.
Evet.
Aşağıdaki ülkelerden hangisi daha büyüktür? A. Rusya, B. Türkiye, C. Almanya, D. Belçika.
Türkiye.
Maalesef beyefendi. Yüz ölçümü olarak şıklardaki en büyük ülke Rusya. İkinci soruda elendiniz. Üzgünüm.
Kabul olmuyor mu şimdi?
Maalesef.
Şimdi üçüncü soru.
Yok, üçüncü soruya geçemem çünkü bilemediniz.
Ya pek anlayamadım ben soruyu da onu. Şimdi e, hanımefendiyi kazanamadık değil mi?
Maalesef. O ne demek beyefendi? Nasılsınız? Çok yorgunum. Ne oldu? Belediye başkanlığına aday oldum. Ben de Esenler'deyim canım. Çok şaşkınım şu an. Şimdiki seçimde mi adaysın? Evet. Bana oy verir misin?
Sen bana...
Benim her
Sen bana ne vereceksin canım?
Öyle değil canım. Başka ne verirsin oy karşılığında? Anlamadım mı? Ben vermeye gelmiyorum.
Anlamadın mı?
Paranızı yemeye geliyorum daha çok. Anladım. Zaten herkes yiyor. Haklısın Zerrin.
Haklısın Zerrin.
Ben de seni yiyeyim mi? Başkan koltuğundayken. Broşür dağıtmam için para lazım. Eğer verirsen olur. Tamam
Fanteziyi de yaptı hemen hani hani. Ben de seniyim mi? Başkan koltuğunda.
canım. İster I B A N'ı atayım, istersen elden vereyim. İstersen de eline vereyim.
Elini.
Ya dayı. Merhaba Zerrin Hanım. Orada mısın Zerrin Hanım? Zerrin Hanım, bu bir otomatik mesajdır. Çok fazla mesaj gönderdiniz. Robot olmadığınızı anlamak için test yapmam gerekiyor. Ben robot değilim canım. Ama herkes robotlaşmış, doğru dedin. Kalbi taşlaşmış herkesin.
<laughs> Reis edebiyata girdi.
Ben de bu yüzden robot olmayan vicdanlı bir kişi aramaktayım. Bu bir otomatik mesajdır. Robot olmadığınızı kanıtlamak için sorumuza cevap verin. yedi artı dokuz, on beş. Yanlış cevap verdiniz. Tekrar deneyin. on altı. yirmi çarpı yetmiş sekiz artı dokuz yüz altmış beş. Onu bilmem. Yanlış cevap verdiniz.
<laughs> Onu bilmem.
Robot olduğunuz için sohbet sonlandırılıyor. Sensin robot. Orospu.
Orospu.
Osmanlı'yı kim kurmuştur? A. Osman Sınav, B. Osman Bey, C. Osman Aga, D. İmparator Neron.
İmparator Bero.
Doğru cevap. Tebrik ediyorum. Son soruya geçtik. Bunu da bilirseniz Zerrin Hanım'ı size bağlayacağım. Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir? A. Atatürk, B. Doğu Perinçek, C. Volkan Konak, D. Recep Tayyip Erdoğan.
İlk, ilk gelen mi Cumhurbaşkanı?
Evet.
A.
Maalesef. Anayasadaki değişikliklerden dolayı yeni sistemin ilk cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Eğer yarışmaya devam etmek isterseniz yüz elli Meksika pesosu vermeniz gerekiyor.
Ne kadar?
yüz elli Meksika pesosu. Amerika sınırına gidip tellerini oraya bırakın, biz alırız zaten. Daha sonrasında yarışmaya devam edebiliriz.
Onu akşama öderik.
Efendim?
Akşama doğru öderim.
Tamamdır, ekip arkadaşlarımız Amerika-Meksika sınırında sizi bekliyor olacak. yüz elli pesonuzu oraya getirirsiniz. Ücret karşılığında görüşüyorum. Tamam, ne kadar? Merhaba Tarık Bey. Zerrin Hanım ücret dahilinde görüşme yapıyor. Tanışma iki yüz lira, bir saat sohbet iki yüz elli lira, bir gün sohbet yedi yüz lira. Aylık sohbet ise sizin güzel hatırınıza sadece yedi bin lira. Tamam. Nasıl oluyor görüşme? İsterseniz internetten görüşme sağlıyor, isterseniz de kapınıza kadar geliyor. Üstelik şeffaf kargo seçeneğimiz de var. Tamam. Nerede yaşıyor Zerrin?
<laughs> Dayı direkt saf sikiş için doğmuşlar, anladın mı?
Merhaba, merhaba.
Hani adamın tek beyninin çalıştığı yöntem o.
Nasılsın? Kötüyüm. Neden? Çünkü sunroof erkekle bariyer ilişkisi içindeyken love bombing'e maruz kalmıştım. Bu benim için red flag bu arada. Ben de gaslighting yaşamadan hemen ghostladım. Ee, nerede yaşıyorsun?
Ee?
Nasılsın Zerrin Hanım? İyi sağ ol. Sana bir fotoğraf atayım mı? Olur canım. Nasıl uygun gördüysen bana atmayı. Bu fotoğraf görüntülenemiyor.
Lütfen ödeme yapınız. Niye görünmüyor? Bu mesaj görüntülenemiyor. Lütfen ödeme yapınız. Sen kimsin? Bu bir otomatik mesajdır. Zerrin Akbaş ile görüşmek için ödeme yapmalısınız. Nasıl yapacağız? İ B A N ile. Param yok. Zerrin Hanım'ı bağlayın lütfen. Kendisi mesajınızı göremez. Açık fotoğraf attığı için ücret ödemelisiniz. Nasıl yapıyoruz ödeme? Bankayla oluyor mu? A T M'den yapınız. Kaç para bir de? Tek sefer mahsus mu? Evet, sizin güzel gönlünüz için üç yüz T L olur.
Tek sefer mahsus be.
Tamam. Nasıl olacak?
<laughs> Verecek ha.
Ben çiçek sevmiyorum. Para seviyorum. Parasız konuşmuyorum. İyi günler. Peki ne kadar göndereyim? iki yüz T L, kameralı beş yüz T L. Yeter mi? Yeter. İ B A N atıyorum, oraya yolla. Ben sana bin T L gönderirim. İ B A N gönder. Bu bir sosyal deneydi. Sizden internet üzerinden para isteyen kimseye bir ödeme yapmayın. Emekli maaşınızı dolandırıcılara kaptırmayın. Peki tamam.
Zengin sik kafası. <laughs>
Sonunda bitti. Dayılarla iletişimde kalarak videoya malzeme çıkartmam üç gün ve editi bitirmem yine üç gün sürdü.
Allah Allah.
Dürüst olmak gerekirse hem daha fazla malzeme çıkmamasından hem de mental sağlığımı kaybetmemden dolayı yüz dayıyla net bir şekilde iletişim kuramadım. Toplamda altmış üç kişiyle konuştum ve yirmi ikisi dolandırılmaya dünden razıyken yirmi yedisi biraz daha ilgiyle kandırılmaya müsaitti. on dördü ise para avcısı olduğumu anlayınca anında engelledi veya iletişimi kesti. Yani maalesef özellikle Facebook kitlesinin bu konularda bilinç seviyesi yerlerde ve umarım acı deneyimler sonucunda akıllanmak yerine daha öncesinde bir farkındalık edinerek emekli maaşlarını kurtarabilirler.
Çok güzel olmuş ya.
Video bitti. Katıl üyeliği alarak videoları hazırlamam
Kardeş elinize sağlık. Vallahi mükemmel olmuş amına koyayım. <laughs> Harbi çok iyiymiş.